Soru çok açık ve net tayfam. Şimdi değilse ne zaman? Bunu böyle klasik, klişe bir yerde okuyup denk geldiğiniz bir soru olarak ne olur düşünmeyin. Bazen içinize içinize şu soruyu sorun. Evet ya, ben şu cümleyi kuruyorum mesela. Şu sabahları tam şöyle vaktinde bir uyansam, şöyle bir, bir saat bir edebiyat tekrarı yapsam orada var ya, bu iş bitecek diyorsun ya hani. Ya da şu hani biyolojiyi unutmamak adına, evet ya geçen bir yerde okumuştum ya da dinlemiştim, Grikoç da söylemişti bunu. Şu hamleyi bir yapsam var ya bu iş bitecek diyorsun mesela. Arkadaşlarınla alakalı sıkıntı var. Şundan bir kurtulsam diyorsun. Artık beni aramasa diyorsun. Söyleyemiyorsun ama bir türlü arayamama durumlarıyla alakalı. Yani böyle düşünüyorum. Şu olsa, bu olsa yanına S S A eklerini getir de getir. İyi de soru ne zaman ya? Ne zaman? Ne zaman? Ben çok merak ediyorum. Cidden ne zaman? Bazen seminerde şu soruyu sorarım. Derim ki işte içinde bulunduğunuz ay ya da bir önceki aya. Çalışma anlamında yüz üzerinden derim bir puan verin. Bakın netler anlamında değil. Çalışma ve fedakarlık, azim, mücadele anlamında. İşte yetmiş diyeni var, altmış diyeni var, elli diyeni var. Ya diyorum ki elli nedir ya? Mesela elli nedir mesela? Yani iki günden biri boş, biri dolu mu? Böyle bir şey mümkün mü? Yani nasıl olabilir bu? Azim nerede? İstek nerede? Ya da şu soruyu şöyle soralım mı? Ben ne zaman yüz diyebileceğim buna? doksan ne zaman diyebileceğim mesela? Haziran'ın içinde mi diyeceğim bunu? Evet hocam, Haziran'da öyle bir seri deneme kampı yapmış ki dershane, oraya gidip geliyorum ben. Zaten nefes alacak vaktim de kalmıyor falan. Bu mudur yani doksan? Bu doksan değildir ki. Belki de eksik konuların vardır hala köşede. Onlara bakıyorsundur. Ama doksanlık bir puan yine olmuyordur burası. Senin içine sinmesi gerekiyor bu sürecin. Tayfam, kimse bana kızmasın ne olur. doksan ve üzeri bir çalışmanın içine girin artık. Daha önce bazı videolarda bir tarih vermişim. dokuz Mayıs. Bakın artık son kırk gün içine giriyoruz. Son kırkın içine giriyoruz. Son kırk, son otuz diye sayarak devam edeceğiz. Ben de farkındayım. Gergin bir bekleyiş gibi olabiliyor bazen bu süreç. Böyle bir garip bir sınav sisteminin bize yaşattıklarını zaten biliyorum. Ama bana bunları anlatmayın artık ne olur. Bana şunu anlatın. Ben ne zaman o kararı tam anlamıyla alıp elimi masama şöyle yumruğu vurup yeter artık diyeceğim. Daha kaç kez uyanamayacağım ben ya. Bu alarmları kurup kurup yatma olayı çok artık ya cılkı çıkmadı mı bu sürecin tayfam ya? Yüz defa alarm kurup da yani bu kadar başarısız da olunmaz, yapmayın Allah aşkına ya. Bazı arkadaşlar böyle sağda solda yazıyormuş Grikoç işte benim moralim bozuyor. Kusura bakma da bunların bin defa kararını alıp bin bir defa yapma, yapmıyorsan ve karşılığında da böyle bir de hayalim var diyorsan yani bu moral bozulur tabii ki. Ben karşına geçip her defasında çok video çekmek istiyorum, çok video çekmek istiyorum deyip de üç aydır video atmasam kanala sen bana kızmaz mısın? Gülmez misin sen bana ya bu adam çok komik ya böyle böyle söylüyor söylüyor gidiyor demez misin?
Tayfam çok açık ve net. Hadi gelin. Bak bu işin yarını yok. Bu işin yarını yok. Şu videoyu sen altı Mayıs akşamında, belki yedi Mayıs akşamında izlerken bile evet ya dokuz dedim iki gün daha bekleyeceğim falan deme lütfen. Zihin ertelediği şeyi çok daha ilerlediği ilerleyen zamanları da erteleyebilir. Onun için bir kayıp değil. Domino taşı gibi birini yıkarsın, iki de yıkılır, üç de yıkılır. Geçen bir tane öğrencimle konuşuyorum. Diyor ki hocam diyor ben diyor mezuna kalmaya karar verdim diyor. Bunu diyor ailemle de konuşacağım. Kötü bir şey değil bu, kalabilir. De şimdi ne yapıyorsun diyorum. Yani bir şey yapmıyorum. Kusura bakma ama bir yıl daha mezuna kalmaya hazır ol diyorum ona. Neden biliyor musun? Çok açık ve net. Sebebi şu. Şu dönemleri boş geçireceğiz. Yatışta geçireceğiz. Bak tırnak içinde söylüyorum. Geçerli bir mazeretimiz yok ve keyfi olarak yapanlar için söylüyorum bunu. Böyle geçireceğiz. Ama ben sonra geleceğim bir Temmuz'da. Öyle bir başlıyorum ki falan diyeceğim. Başlar başlamasına da süreklilik ne olacak? altı ay sonra düşünce nasıl kalkacağız? Yine sınava sonra iki ay kala ne yapacağız biz? Tayfam hiç kimse kendini yarın diye kandırmasın. Bugün. Bugün bile değil, şimdi. Hemen. Bazen saatlerce plan yapmanıza gerek yoktur. Elinize alırsınız telefonu. Yeter artık diye fırlatırsınız. Hani vardı ya bir tane amca, Konyalı. Gördünüz mü o videoyu?
Gidenler görenler bilirler. Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi? Toptan Manifaturacılar Çarşısı Konya'da var.
Heh, <laughs> aynen öyle. Aynen öyle. Tayfam, bu işin şakası yok artık. Buraya kadar geldik. Buraya kadar mücadele ettik. Buraya kadar verdiğiniz emeklerin, odanızın içindeki durumlarınızın artık hakkını verin. Çıkarın şunları dışarı. Öyle bir masaya yumruğunuzu vurun ki artık kendinize ama rest çekin artık ya. Kendinize konuşmayı zaten yapıyorsunuz. Mecbursunuz artık. Birçoğumuz konuşuyoruz kendimizle. Alınan kararlar için bazen en güzel motivasyon şu masanın başına geçmek ve gerekirse saatlerce burada durmaktır. Motive olup masanın başına geçmek de değildir bazen. Tersten bir şekilde ya hayır kardeşim şu an motive falan değilim. Çok da sinirliyim, çok da gerginim hatta. Ama bu kalem buradaki soruyu çözecek. Çözdükçe motive olacak bu sefer. Biyolojik yorgunluk, mental yorgunluklar için dinlenme şart. Ama bu kadar ara boşluklar, bu kadar alınan kararların uzun uzun uzadıya hala böyle yani tayfam ya siz beni anlıyorsunuz. Anlıyorsunuz siz beni. Hadi, hadi, hadi. Ben tayfam bunu yakıştırmıyorum. sekiz hafta kala bir şey söylemiştim size. sekiz haftalık planlarınızı yapın demiştim. O planlar bizi hafta hafta yönetsin demiştim. Sakın vazgeçmeyin o planlardan. Sakın. Sakın vazgeçmeyin. iki haftası geride kaldı. Kaldı altı hafta. beş kalacak. dört kalacak. üç diye devam edecek bu süreç. Hani hep diyorsunuz ya bu yıl Haziran'da da olacak bu. Çok ciddi bir stres var, kaygı var. O günlerde en rahat olan tayfam, bu rahatlıktan kastım çok keyifliyim falan değil. Yani o günlerde bazı videolarla onlarla konuşacağız ve onlar sınava daha rahat gidecek. Kim onlar biliyor musunuz? Bu günleri boş geçirmeyen, dolu dolu geçiren tayfam olacak işte. Sizden ben bunu istiyorum. Bu çok mu şey istiyorum?
Çok mu? Bence değil. Bu ülkenin bir genci olarak, evet yıllar sonrasına dair büyük hayalleri olan bir genç olarak senden bence çok şey istemiyorum. Anlaştık mı tayfam? Hadi. Masanın başında, vazifenin başına geç. Ben vazifem burada, benim vazifem, senin vazifen orada. Buluştuğumuz ortak nokta kalemlerimiz, buluştuğumuz ortak nokta sınavdan sonraki mücadele öykülerimiz. Anlaştık mı? Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.